Çocuklar konusunda birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi çocuk dünyaya geldiği zaman en donanımlı, en hazır organı beyindir. Bu noktada bütün olayları algılama, bütün olayları anlamlandırma çabası içerisindedir. Çocuk da, bebek de, özellikle ergen dönemine geç, geçtiği zamanda. Eğer çocuğun kafasında en ufak bir soru işareti varsa bunun kesinlikle cevaplandırılması lazım. Mesela yapılan bir çalışma var maymun ve fareler üzerinde. Gözleri kapatılıyor küçük yeni doğan maymun ve fareler üzerinde. Belli bir süre sonra gözleri açıldığı halde kortekslerinde bir e, bozukluk olduğu ortaya çıkıyor. Halbuki göz probleminde bir sıkıntı yok, görebiliyor. Ama bu gözü kapatıldığı için çocukluğunda artık maymun ve fareler karşı görüntüye yönelik bir e, reaksiyon göstermiyor. Bu da şunu gösteriyor bize. Bunlar çocukluk döneminde kapatıldığı için belli bir süre sonra artık kendi işlevini yitirmiş oluyor. Bu noktada çocuğunuzu anlamak, çocuğunuza yönelik duygu düşüncesini keşfetmeye yardımcı olmak, bu durumda onun kabulü, sosyal e, roller, sorumluluklar vererek bu durumun üstesinden çocuğu bütün sosyal e, katmanlara katarak bu durumun üstesinden rahat bir şekilde gelinebilir.
Evet değerli seyirciler, son olarak şunu demek isterim. Çok güzel bir program oldu. Flört döneminden başlayarak sözlülük, nişanlılık, evlilik, hamilelik, bebeklik, çocuklarınızın bebeklik, çocukluk, ergenlik ve yetişkinlik dönemlerinizde bile değerli uzmanlardan yardım alabilirsiniz. Bir bilene sorup tereyağından kıl çeker gibi problemleri çözebilirsiniz.